Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size çok önemli bir konuya değinmeye çalışacağım. Şöyle bir algı var arkadaşlar. Her sene kombiye bakım yaptırmak zorundayız. Yani petek tesisat temizliği demiyorum. Kombi bakımı. Şu cihazın bakımını her sene yaptırmak zorunda mıyız? Yani şöyle kendinize bir sorun. Bence gerek yoktur. Bu ben şahsi görüşümdür. İsteyen yapar, isteyen yaptırmaz ama ben fikrimi söylüyorum. Şimdi az buçuk tesisattan böyle cihazlardan anlıyorsanız bunun her sene yapılmadığını çok iyi anlarsınız. Yani gerek yok. Bilginiz yoksa işte dışarıdaki kulaktan dolma bilgilerle işte yaptırmalıyız. Kombi bozulur, daha tasarruflu olur. Öyle bir durum yok arkadaşlar. Bu cihazda zaten iki üç sene garantisi var. Garanti süresince zaten öyle bir ihtiyaç olsaydı e, servis muhakkak derdi bakım yaptırmamız lazım. Öyle bir durum yok. Bakım yaptırmak isterseniz çağırırsınız. Zaten içinde bir şey yok. Bu kömürle çalışmıyor yani. Odunla çalışmıyor, is yapmıyor, toz bırakmıyor. Külü yok, dumanı yok. Şimdi bunun içi nasıl bozulur, nasıl toz tutar ben hayret ediyorum. Ya ama şu şekilde yani ufak tefek tabii tozlar girer. Kapalı bir sistem yani bunun içine toz girmesi çok zor. Ola ki girdi diyelim, bu bacadan girer, bu alttaki deliklerden toz girdi diyelim. Yani bakım yaptıracağınız kişi gelir bakar, e, bir tozunu alır fırçayla, tamam bakım yaptık işte parasını alalım diye. Kombiye bakım gerekiyor. Ne zaman gerekiyor yani? Kombiniz böyle beş on yıllık olmuştur artık, uzun süredir kullanıyorsunuz, hiç bakım yaptırmadınız veyahut da hiç arıza vermedi, öyle devam etti. İşte bir servis çağırırsınız, işin ehli olan, dürüst çalışan birisini çağırırsınız. Gelir bakar arkadaşlar, bu kombide zamanla yıpranan parçalar falan vardır. Mesela arabamızı sanayiye götürdüğün zaman e, bakıyor, diyor ki balataların değişmesi lazım. İşte bitmiş balatalar. O zaman diyorsunuz ki değiş. Ama bitmemiş balataya adam demiyor bunu değiştirmemiz lazım. Bunun gibi düşünün. Gelin bakar, içini açar. Ateşlemesi mi gitmiş, devir daim mi gitmiş? İçindeki parçalarda elektrik aksamında bir sıkıntı mı var? Su sızdırıyor mu, sızdırmıyor mu? Yani hiçbir sorun vermediği zaman getirirsiniz, bakarsınız. Servis der ki ya şunun değişmesi lazım. Bu parçanın ömrü dolmuş. Bunu değiştirelim, şunu değiştirelim. O zaman değiştirirsin, kombiniz yepyeni olur. Ha bunun dışında kombinizde bir arıza meydana geldi. Örneğin ateşleme yapmadı. E tabi çağırırsınız servisi, yaptırırsınız. Örneğin ses sürekli çok yüksek sesle ses çıkıyor, uğultulu çalışıyor. Servis çağırırsınız, yaptırırsınız. Durduk yere çalışan bir cihaza neden her sene boşu boşuna para veriyorsunuz, ben onu anlamadım. Kombiye durduk yere neden bakım yaptıralım ki? Arıza, ya arıza verecek, gideceksiniz, servis çağıracaksınız, yaptıracaksınız. Ya da on sene sonra bir servis çağıracaksınız.
Bir bakacaksınız, eskiyen parçaları varsa değişecek, yoksa da devam edeceksiniz. Yani konu bu kadar nettir. Bu algıya düşmeyin arkadaşlar. Bir şekilde böyle sanki kombi bakımı zorunluymuş gibi bir his var. üç beş senedir kombi kullanıyoruz, hiç bakımda yaptırmadık. Hatta soranlara da diyoruz ki ya gerek yok yani, ne gerek var ki, arıza mı var kombinde, yok. Niye bakım yaptırıyorum? Yani evet, saçma sapan bir algı. Bu algıya düşmeyin arkadaşlar. Kombiniz arızalıysa yaptırın. Değilse on sene sonra bir servis çağırın. Bir baksın eksiği gediği varsa tamamlasın, o kadar. Umarım kışı güzel ve sıcak geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.